Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine çok efsane bir video ile daha birlikte karşınızdayım. Bugünkü videoda şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Brawl Stars karakterlerinin gerçek hayatına gireceğiz. Ve karakterler bu dünyada yaşamış olsaydı neler yapardı abi, onları bugün sizlere tek tek göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce benim en sevdiğim takipçilerim, kankilerim, adam gibi adamlar. Bu videoyu beğeni atıp kanala abone olmayı unutmasın gençler. Bunlar gerçekten adamın dibidir diyorum abi. Ve videomuz başlasın. Hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Ve görüyorsunuz El Primo abi. Bakalım El Primo gerçek hayatta ne yapıyormuş aga. Girdik aha. Lan El Primo. <laughs> Geldi yeri kırdı abi El Primo. Lan El Primo. Abi birisinin okuluna gitmiş yeri kırdı. Bakalım Nita ne yapıyor gençler. Nita'ya bakacağız şimdi. Aha. Ayısıyla bahçede oynuyor lan Nita. <laughs> Bu ağzına ultiyi falan da veriyor. Hocam yalnız ısırmasın Nita seni o. Bak aksesuarı falan da veriyor gençler. Evet, Nita normalde gerçek hayatta böyle abi ayısıyla takılıyormuş dışarıda. Oğlum saldırma lan Nita'ya. Vallahi ayın seni dövecek ha. Aha Albay Raf da geldi. <laughs> Gençler o köpek de Albay Raf oluyor herhalde. <laughs> Baksana bak, konuşan bir köpek var, o da Albay Raf muhtemelen. Güzel, Nita'nın Nita'nın ayısını beğendik abi. Gerçekte ayısı böyleymiş. Şimdi Bonnie'ye bakalım ne yapıyor Bonnie'ye. Bonnie şu an dünyada ne yapıyor abi? Evet giriyoruz. Bakalım.
This out, Janet!
Aha.
Let's reach for the stars, baby!
Ne yapıyorlar lan?
Looks like you could use a stunt double.
Oğlum Janet Bonnie'yi şeye koyuyor. Havaya fırlatacaklar.
Remember, peeps, no points for second place!
<laughs> Arkadaşlar kankileriyle toplanmışlar.
Let's settle this beef.
Bonnie'yi uçuracaklar abi. Kal var, kim var orada? Crow var, Janet var.
Calculations are always correct.
Evet, Bonnie'yi koydular.
Flying high as a kite and ready to fight!
Yak bakalım reis, uçurma zamanı onu hadi.
Catch you on the flip side.
Yak şeyini. Beyler yakıyor mu? Yak kanka onu.
Let's rock disco!
Aha yaktı. Ve oy! Bonnie havalarda uçuyor aga. Gerçek hayatta bak kankileri geldi yanına hemen. Harbiden güzelmiş ya. Uçuşunu falan bayağı bir beğendim <laughs> gençler. Ne güzel uçtu lan. Şimdi kime bakalım abi? Şöyle gel bakalım hacı. Ee, şey mister P'ye bakalım. Bu ne yapıyormuş gerçek hayatta? Gel bakalım kanka, sana bakalım sen ne yapıyorsun acaba? Evet aha. Lan oğlum kütüphanede şey yapıyor bak. Korna çalıyor korna. <laughs> Byron oradan bakıyor. Kardeşim bura kütüphane, ne çalıyorsun lan dedi.
What the heck was that? Oh, it was an air horn.
Aha Colt geldi gençler. Hala sıkıyor ya.
One more time, you're out.
<laughs> Evet yakalandı abi, yakalandı. Colt bunu kütüphanede şeyi basarken yakaladı. Gerçekten güzel. Evet şimdi kime bakalım? Mortis'e bakalım abi. Mortis ne yapıyormuş? Geldim arkadaşlar, bakıyoruz Mortis'e. Aha.
Dash and destroy!
E, Mortis annesiyle bir yemek yiyor abi.
Dashingly handsome!
Güzel.
Slice and dice!
Çok güzel bir yemek. Lan! Yemeği düştü. <laughs> Annesi bakıyor Mortis'e. Oğlum diyor yerden al bak şunu diyor ya. Niye düşürdün lan diyor yemeğini.
Yazık lan Mortis'e, yemeği düştü. Aha. Aldı yerden geri koydu. Oğlum onu mu yiyeceksin geri? Pislendi lan o. Lan annesinin şeyini çalıyor. Lan Mortis. <laughs> Annesine yerdeki şeyi verdi abi. Tamam neyse ya. Oğlum Mortis aç kalmasın ha. Mortis yemeğini yesin. Temiz yemek yesin abi adam. Ye bakalım kanka. Ya Mortis senin ben ya. Oğlum gene düşürdün yemeği. <laughs> İşte annesi sinirli sinirli bakıyor abi harbiden. <laughs> Bak annesi yiyor abi. Güzel. Vallahi güzeldi. Tamam Mortis. Sana baktık abi. Bu kadar yeter. Şimdi Sütü'ye bakalım. Sütü ne yapıyor gençler? Gel bakalım Sütü kardeş. Sen ne yapıyorsun şu andan? Aha. Bu ne lan? Oğlum Sütü her şeyini biliyor. Sütü normalde böyle tek tekerlekli şeye biniyor ya gençler. Bak gerçekte de böyle sürüyormuş. Oğlum yalnız düşersin bak, ben sana söyleyeyim. Kanka güzel sür, güzel sür bak. Oğlum ne biçim zıplıyorsun sen öyle? Abi çok güzel zıplıyor aslında. Aslında zıplamayı seviyor bu. <laughs> Aga var ya kesin düşecek ya. Hiç böyle ya düzgün sürmüyor. Oo geri geri falan da geliyor, güzel. Sütü, sütü bak çok ters hareketler yapıyor kanka. Hayır sütü bak bak kanka düşeceksin düşeceksin. La oğlum ben sana ne dedim, düşeceksin dedim. Neyse Karl'a bakalım arkadaşlar. <laughs> O da yere düştü abi. Ama ben uyardım abi, sütüyü uyardım. Sütüyü uyardım aga.
Your best is my worst.
Aha ne yapıyoruz?
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Lan. Abi denize atladık. <laughs> Oğlum ne güzel denize atladık ya. Güzeldi tamam. Bu da denize atlıyor. Griff'e bakalım. Abi Griff normalde hırsız bir karakter bak. Soygun falan yapabiliriz bunda. Durun gençler bakalım. Ne yapacağız şimdi Griff'le?
Woo! Let's go.
Oo markete geldik bir tane.
Gotta get that loot. Another day, another dollar.
Brock'ta kankamız yanımızda.
I knew I could do it.
Aha lan bir şey mi çalıyoruz? Vallahi kola çalıyoruz ha, dur. Sok oğlum oraya. Oğlum düşürdük kolayı, kaç. Kaç lan, yere düştü.
Everything is fine.
<laughs> Abi yere düştük.
You got wrecked. That's coming out of your paycheck.
Yakalandık diyor oğlum, yakalandık, kaç diyor, kaç.
Oh, nah, don't be salty.
Vallahi bunlar da bu şekildeydi gençler. E, Albay Raf'a şimdi bakalım ne yapıyormuş. Albay Raf'a bakmadık. Demin Nita'yla oynuyordu, şimdi ne yapıyor? Evet. Lan oğlum ne oldu? Dondurma düştü, dondurmayı yaladı. O da köpeğe diyor ki oğlum o dondurma değil lan diyor. Kuş boku diyor. <laughs> Albay Raf kuş boku yedi abi. Tövbe tövbe. Yapacak bir şey yok abi. Başka? Ha Karlı dur bir daha bakalım. Karl en son denize atlamıştı. Şu an ne yapıyor abi? Dur bakalım gençler. Oğlum dönüyor lan bu. Kazanın içine girmiş abi, ne yapıyorsun? <laughs> Gençler baba ultisi doluyor abi, ultisi doluyor. Oh dans dans. Carl normalde böyle dönüyor arkadaşlar ultiyi bastığı zaman. O yüzden gerçek hayatta da şu an kazanın içine girmiş dönüyor. Güzel. <laughs> Güzel dans ediyor abi. Tamam Carl, Carl şimdi öyle yapsın. Ee, Bo'ya bakalım abi. Bo ne yapıyormuş? Şöyle basıyorum gençler ve bakalım Bo'muz ne yapıyor?
Bu kim?
Day and night cannot dwell together.
Colette boğuyu şeyini almış, eline almış.
I know you like me. I still love you.
Oğlum sen bizde oyun <laughs> Kafamıza vurdu abi.
Hey!
Kafamıza köpek vurdu. Demek ki şey yapmayacağız. El Primo'ya bir daha bakalım la. Okulda en son yeri delmişti bu adam. Şimdi ne yapıyor acaba?
El Primo is here.
Aha.
Showtime.
Okulda şimdi ne yapıyor? Gene okulda.
For pain and for glory.
Ne yapacak? Dans ediyor lan. <laughs> Maymuna dönüşmüş abi. Dans ediyor El Primo. Gerçekten arkadaşlar Primo'nun dansını bayağı bir sevdim aga. Ama bir dakika, şimdi neye bakalım biliyorsunuz mu? Carl'a bir daha bakacağım abi. Carl'ın ne yaptığı belli olmuyor. Sürekli değişik şeyler yapıyor aga. Bu sefer ne yapıyor? Aha. <laughs> Abi A V M'ye girmiş. Orada dönüyor. Bak yanından da Shelly geçti. Orada kendini döndürüyor kardeşim. Poco'da güvenlik görevlisi olmuş abi. Onu izliyor. <laughs> Lan Carl nasıl dönüyorsun oğlum sen orada ya?
Cockroach!
Crow'a çarpıyorsun. Crow seni... Aha Crow durdurmaya çalışıyor şeyini. Vallahi güzeldi. Tamam. Şimdi abi Colt'a bakalım. Colt yengemiz ne yapıyor? Ben buna yenge diyorum aga.
Watch out, here I come.
Aha.
We must fight for peace.
Şey boğaya saldıracak bak.
Sorry, noob.
Boğa tavuk olmuş. Dalga geçiyor onunla. Saldır boğuşuna.
I want my mommy!
Saldır oğlum. Saldır oğlum.
Hey, watch it!
<laughs> Vallahi bu bu içinden, içimizden geçti abi.
May you find peace.
Fix you up.
Pem'e bakalım, Pem ne yapıyor? Ya Pem abla sen ne yapıyor olabilirsin? Gerçekten merak ediyorum şu anda.
Wham bam, here comes Pam!
Girdik. E kilosunu tartmaya çalışıyor. Ha kilosuna bakıyor, bul da.
Yeah, that'll teach you.
Ayağıyla basıyor, kilosunu arttırıyor.
Oh, you'll pay for this.
Ulan bul bul. Terbiyesizlik yaptın ya. Gençler Balli'ye de bakalım abi. Balli ne yapıyormuş? Ya Balli çünkü çok değişik şeyler yapabilir. Evet.
New customer.
Ne yapıyor lan? Elinde şey. E, böyle Balli'nin bir içeceği var ya, onun yazıcıya getirdi. Pardon yazıcı oğlum, bunun ismi neydi? Yazıcıydı galiba ya. Yo röntgen oğlum, bir şey makinesiydi.
A little strong?
Fotokopi makinesi ha. Çekti resmini abi. Oğlum resmini çekti, şişe olarak çıktı. Nasıl lan? Çoğalttı adam, içeceğini çoğalttı. Vallahi helal olsun Balli sana ya.
Ready to serve.
Yine efsane videonun burada sonuna geldik. Önceki videoları da izlemeyi unutmayın gençler. Mükemmel videolarda herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.